M H P lideri Bahçeli depremlerin yaraları sarılmaktadır, devlet her şeye hakimdir dedi. Millet İttifakı'na seçim tarihi tartışması üzerinden yüklendi. Bahçeli'den İstanbul depremine hazırlıklı olmalıyız çağrısı da geldi.
Hey gafiller, hiç mi depremzede insanlarımızdan utanmıyorsunuz? On ilimiz yıkılmışken hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini karalamanız hangi kitaba, hangi zihniyete, hangi değere sığmaktadır? Yere batsın sizin siyasetiniz. Kahrolsun sizin zillet anlayışınız.
Altılı masayı seçim polemiği yapmakla eleştirdi. Siyasetin yeri ve zamanı değil dedi. Sandık tarihinin ertelenmesi tartışmasına da girdi.
Vatan, millet, devlet ve insan sevgisine hiç mi sahip değilsiniz? Biraz sabredin. Türk milleti sizin boyun ölçünüzü kaç gram ettiğinizi yakında sandığa gömerek ilan edecektir. Ne sandıktan kaçarız ne de demokrasiyi yok sayarız.
M H P lideri Bahçeli salı mesaisinde grup kürsüsündeydi. Fırsatçıları, kira artıranları tek tek not aldık derken İstanbul depremine de dikkat çekti. Hazırlıklı olma çağrısı yaptı.
Dayanıklı bina yapmaktan başka ikinci bir seçenek yoktur. Etkin bir denetim mekanizması ile hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmamalıdır.
Her zorluğun kolayı, her kışın baharı var diyen Bahçeli, grubunu depremlerde hayatını kaybedenler için Fatiha okumaya davet etti.
Üzerimizde çöken altı Şubat göçüğünden çok daha diri, çok daha güçlü bir şekilde çıkacağız. Teslim olmayacağız. Yılgınlığa düşmeyeceğiz. Düşsek de kalkacağız.